Tweetini gösterdin mi chat'e?
Abi onu bir gösterelim ya Furkan.
Onu bir göster, ondan sonra Kurtlar Vadisi.
Abi bizim son yayına mı baksak ya Furkan?
<laughs>
<laughs> En son ne izledik bakarız, oradan bakarız ya.
Oradan bakar mıyız?
Tolu bitirdi. İşte Tolu Jahrein değil kanka. Benim düşmanlarım var. Tolu'nun ne düşmanı olacak?
Oo, ne demiş Tolu?
Biz sana abi dedik, büyük bildik. <laughs> A dedik.
<laughs>
<laughs> Ha? Yani canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Ne demiş?
Doğru doğru diyor. Biz kimiz ki? Biz kimiz ki abi, ne yapalım ya?
Maymuna benziyorum abi.
O doğru diyor, ne yapalım abi?
Tolu son tweet. Ne oldu ya?
Hayda.
Ya bir o dramamız eksikti. Tolu'nun neydi oğlum Twitter? Dostum olmaz hasmım yaşamaz demiş. Tolu bitirdi. İşte Tolu Jahrein değil kanka. Benim düşmanlarım var. Tolu'nun ne düşmanı olacak?
Doğru mu?
Ya bunu da böyle kesip yayınlamazsın Tolu, senin kafana. Ben orada şunu demek istiyorum. Benimle uğraşırlar. Telif melif bir şeyler. Seninle kim uğraşır manasında dedim. Uğraşmazlar dedim. Güzel çocuksun. Sana sataşmazlar dedim yani. Bana bak, bunun mizah olduğunu söyle. Bana bak, bunun mizah olduğunu söyle. Yoksa.
Joe yazdı tweet'e bak bakayım hemen. Bana bak bunun mizah öldüğünü söyle yoksa abi yani. Bir drama patlatalım mı chat, ne diyorsunuz ya? Bana bak bunun drama patlatalım patlatmayalım mı? Ne diyorsunuz? Jao sana sövdü. Ne diyorsunuz? Drama bir sakin mi yoksa patlatsak mı ya? Söv.
Şey tarzı mı? O laflar boy boy girsin araba koy boyu tarzı.
Araba koy boya.
O tarz küfürleşeceğiniz mi?
Seni siksin araba koy boya. <laughs> Prim verme abi. <laughs> O zaman Jahrein'e şöyle video var mı beyler?
Polat Bey. Polat Bey.
<laughs> Attın attın bunu.
Güzel güzel. Polat Bey. <laughs> Ahmet Bey. Dur Ahmet Bey yazayım mı şuraya? Yo o bana diyecek. Tolunay Bey diyecek. Ben dur emri vereceğim. Anladınız mı chat?
Heh.
Polat Bey.
Şu tarz yani. Dur amına koyayım ya, dur.
At abi hemen beğenelim.
Polat Bey.
Seni Tolu. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Racon koymuş. Buna cevap vermemiz lazım chat. Chat buna cevap vermemiz lazım. Chat buna cevap vermemiz lazım. Yok lan! Evet, bunu atalım. Birebir bunu atalım. Yok lan! Chat seri seri.
Abi o zaman şöyle beyler bak, birazdan yapacağımız RP'yi klip atıyorsunuz. Bana atıyorsunuz, klip alıp bana atıyorsunuz. Ben yine Jahrein'i etiketleyip atıyorum, tamam mı? Ondan sonra tak prim birim, tamam mı? Uçuruyoruz. Her şeyi havaya uçuruyoruz. Engeli yedikten sonra gelen pişmanlık hissi. Furkan o RP'yi yapalım ya.
Kanka RP'yi nasıl yapsak acaba onu düşünüyorum ya.
Abi ben sana sorayım, en son yayında ne izledik? Yo sen de.
Bana mesaj...
Sen
Abi bak ben mesaj atayım sana, sen onu için şimdi sen bir kafana göre takıl, ben mesaj atıyorum sana.
ne RP'yi mi yazıyorsun? Senaryo mu yazıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Abi RP ya, RP'yi konuşsak da bir şey olmaz. Bu adamlar bizim adamlarımız, bizimkiler de. Yani bence şey olabilir işte, hani sen diyebilirsin en son yayında ne yapmıştık dersin. Chat'le ufak bir bakışırız. Daha sonrasında ben girerim bakarım hani.
Bence öyle olmasın. Şey yapalım kanka. Hani Kurtlar Vadisi ne çabuk bitti kanka. Birinci bölümde falan neler oluyordu deyip o sırada şeyden bakalım dersin, orayı açarsın, anladın mı?
Ama birinci bölümde neler oluyor deyip orayı açmak o şey ya.
Ney?
O bir tık.
Oğlum o daha iyi ya.
Hayır ama sen yani ben birinci bölümde ne yaptım ona demek lazım.
Senin dediğin de laf.
Polat Bey.
Çok aynı yerde attım. Çok güzel yerde attım ya chat. Abi nasıl?
İyi yerde, iyi yerde. Yani bu video ancak böyle bir yerde kullanılırdı.
Yakalayacaksın abi. Çok çok güzel video.
Tam yerinde kullandım.
Hani dur, hani şey dedim ya oğlum, konuşmuştuk yani, dur dur hani.
<laughs> Kanka senin dediğini de yapalım, benim dediğimi de yapalım. Ne olacak sanki?
Bak gel abi harmanlayalım.
İkisini de yapalım.
Şimdi şu Jahrein dün Kurtlar Vadisi izlemeye başlamış. Tamam mı? Ferhat Merit da var. Yani benim Smurfliyorum tarzı, anladınız mı chat? Hani Smurf Tolunay tarzı. Yayın komple aynı. Benim birinci yayını aç, onun birinci yayını aynı. Heh. Yani ona nasıl bir vurgu yaparız diye düşünüyoruz. Ben diyorum ki işte Furkan desin hani en son ne yaptık yayında falan. Ben Twitch'e gireyim. Bak şöyle Twitch'e gireyim. Şuraya mesela hani Furkan ne yaptık diye soruyor. Ben diyorum ki hani en son yayında ne yapmışız bir bakayım diyorum. Jahrein yazıyoruz mesela. Giriyorum buraya. Jahrein canlı yayında, oraya dur şey yapmayalım.
Oo.
Ha. Buradan hani son ne olmuş ona bakıyoruz hemen. Hani en son ne izlemişiz? Ha, en son 3. bölümdeymişiz mesela, anladınız mı şakayı? İkinci bölümünü bitirmişiz.
Ya da mesela bak şimdi aklıma geldi.
Ha, sen de yap bak.
Bizim birinci, ikinci bölümü kaçıranlar Jahrein'den izleyebilirler. Anladın mı? <laughs> He.
Yok ya, bence benimki daha iyi ya Furkan. Burada üzgünüm Furkan, anlaşamadık. Siyah beyaz aşkı paylaşamadık ama
Yok kanka, benim dediğimi anlasam bence çok daha iyi.
bence benimki daha iyi ya.
Benim dediğimi yapsak büyük ihtimal Ahmet abi küfür eder bize.
Benimki daha gergin, daha yani daha ince bir... Furkan inceyi anlamıyor.
Seninkinde bence çelişki var.
Abi benimkinde çelişki yok. Hani benim geçmiş yayınımmış gibi, anladın mı? Şey o. İnce o, hani benim geçmiş yayınım.
Tolu bu değil mi? Ha pardon, aynı kişiye bunlar, o yüzden karıştırdım.
Anladın mı? Şey o. İnce o, hani benim geçmiş yayınım. Ha pardon beyler, yanlış yere girmişim hani benim yan...
Ha Tolu bu muydu?
Anladınız mı?
Tamam yapalım, <laughs> sorun değil.
Nasıl gerginlik seviyesini nasıl arttırıyorum?
Nasıl anlamazsınız ya?
Ya adamın YouTube ana sayfaya bak ya. <laughs> Bu nasıl YouTube ana sayfa? Bak lan.
Şey var ya, Kontravolta'nın böyle bıçak bir şey yapıyor ya. Seri seri o tarz şimdi edit arayacağım chat.
Kontravolta mı?
Bekleyin bir saniye. Benim çok karşıma Bu kim ya?
John Travolta olmasın o? Öyle mi olmuş kanka?
En son Maradona vefat etti.
Alo.
Ne diyorsun? <laughs> Hani konunun arasına girmiş gibi.
Ne açtın?
Bu kim ya? En son Maradona falan vefat etti dediğim bir chat nasıl, sert mi?
Ben göremiyorum videoyu.
Onu bir yayını aç bakayım, sana da izleteyim. Ya da dur lan, şu Twitter'a cevap vermiş gibi izleteyim sana, dur.
Jahrein abim nerede? Nerede yazdı ya?
Bu sert olur mu?
Sert de sert.
Şey Kontravolta Fevzi'nin hani şey konuşmayı bir şey
Hadi KV geçsene.
Ağzı kuduruyor.
yaptığı var ya.
Yaptım. Osman Sınav sen öldün.
Hı hı.
Senin cenazene geldik biz. Senden sonra dizinin de ya.
Yok bende gözükmüyor ki ney?
Yayını aç işte.
Ha bu işte oğlum bunu.
Büyüğünü bilen büyüğünden büyük.
Tamam hadi bunu atayım, hadi kalbiniz olsun. Chat öyle diyorsa tamam hadi.
Aa bak bunu at.
Tamam hadi chat öyle diyor.
Ayrıca da o dediğini istiyorsan tweet olarak at, iyice uzasın kanka.
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu çok eski. Bu.
Tolu tweet. Bak Tolu tweet atmadıysa ve Tolu tweet yazıyorsanız şu anda banlandığınızın farkında olun diye söylüyorum şimdiden. Net banlandınız bu arada. Dümdüz banladım şu an sizi bak. Tolu tweet atmadıysa ve Tolu tweet yazıyorsanız şu anda. 30 dakikada yaptığı comeback bu mu?
Ya ben buna son noktayı koyuyorum, yeter oğlum, sizi mi çekeceğim?
Sen mi koyacaksın, ben koymayayım mı?
Aha kapattım gitti.
Ne yaptın?
<laughs> Erlik var ya.
Güzel güzel güzel.
40 dakikadır şunu var ya hesaplıyordur ha. 40 dakika şunu hesaplamıştır Erlik ama. Yalansa yalan derlik. Yaz, Twitter'dan geliyor mesajın. Yaz.
Kesin şu it dalaşını! Kesin şu it dalaşını!
Her halükarda savaş başladı.
Dolu.
Erliği o zaman şey yok mu? Sakın sakın 30 yıl şeyin olmayan birine sakın deme.
Ayıp etmiş.
Hani kılıca kesilen bir racon.
Ha bas bas onu bas. Onu hemen onun videosunu bulmamız lazım.
Abi onu hemen atın beyler. Şu indirme şeyleri de çok saçma ya. Şuradan indireceğim herhalde. Aa da ben nasıl harcamadan. Onur'un video geliyor.
Adobe saçma.
<laughs> Onur'a da bir <laughs> Onur'a da bir tık öyle oldu da.
Ayıp oldu bir tık.
Erlik ve Jahrein'le savaşıyoruz beyler. Var mı daha üstü? Daha üstü var mı chat?
Bir izleyek.
Sakın 30 yıl hukukun olmayan birine sakın deme.
Tamam güzel.
Erlik herkese racon. <laughs>
Kılıç olarak attı ya videoyu. İyi video.
Ha kılıça cevap verdik zaten, oluyor ya.
<laughs> Ama Erlik'le çok zor kanka ya. Adam bütün Kurtlar Vadisi şeylerini biliyor.
Erlik kesin şimdi var ya gidecek Kurtlar Vadisi pusudan böyle 255. bölümden cımbızla bir şey alacak. Yine g***acak o sahneye. Bu var. İlk buluşmada Jahrein'le ben.
Neyse evet.
Yaşa vursak olur mu? Tazminat davasının gelmesini <clears throat> beklerkene. Nasıl? Abi RP yapacağız. RP yapıp Kurtlar Vadisi'ne geçeriz. Eve gelecek Tanzimat Davasını beklerken ben.
Tanzimat kelime şakası mı?
He?
Tanzimat kelime şakası mı orada? İnce bir şaka var.
Tanzimat da ince bir şaka. Jahrein herkese dava açıyor ya, o da ince bir şaka.
İnce bir şaka. He, ince bir şaka var.
Ha, yine iki tane ince şaka var.
Sen bunu hak ettin. Bunu hak etti abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bunu hak etti.
Aa, abi bu olmadı işte ya. Bu sıkışınca oksi şampiyon, sıkışınca oksi şampiyon taklidi hiç olmadı beyler ya. Bu benim attığım Tanzimat fermanını beklerken, davasını beklerken diye bunu atmış abi. Oksi şampiyon hiç olmamış.
Tolu.
Sıkışmış. Jahrein sıkışmış, bir şey bulamamış yani. Olay budur.
Her halükarda savaş başladı.
Yok yok, sevişme yok.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
<laughs>
<laughs>
O zaman Karahanlı Jahrein mi oluyor burada?
Oğlum ben Jahrein'in oğlu oldum.
Lakin bu işin çivisi çıktı.
Bu olmadı ya.
Zar atanlar silah.
Olmadı. Ne bir yere gittik ya.
Karahanlı şey oldu, Jahrein oldu, Kılıç Erlik oldu.
Kılıç erlik oldu biz Polat. Aa lan şeyin neydi? Kılıcın Polat'ın yüzünü öpmesini koyabilirdik Furkan. Nasıl aklıma gelmez ya.
Polat'ın yüzünü öpmesi mi?
He, baron oluyor ya, Polat yüzüğünü öpüyor. Kılıç.
He, Erlik'in şeyine mi?
He, Erli'ye onu koyabilirdik ya.
Aa.
Son nokta olarak onu mu koysak acaba ya? Erlik cevap. Erlik de mi verdi? Ama ne oluyor beyler?
Abi bir durun, herkes <laughs> savaş.
Abi durun, üstümüze gelmeyin ya. Durun ya. <laughs> Polat
Dur abi ya.
Memati. Asla sözümü kesme.
Polat bendim ama. Erlik ne oldu, ne yaptın ya? Erlik'le rastgele videolar atıyoruz herhalde.
Abi Erlik'e
Erlik'e bunu atayım. Şunu atayım.
Zaman böyle mi geçiyor hayat?
Bunu atayım, alakasız alakasız çıkmaz.
Umudum cennette.
tazminatı öderken sen mi bu amına koyayım?
Abi tazminat.
Abi diyor ya bir de orada. <laughs> Yumuşatmak için abi diyor bir de.
Al lan tazminatı.
Abi senin için de uygun.
Al lan şu tazminatı.
<laughs>
<laughs> Beyler saygı büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür yani.
Amına koyayım.
3-2 3-2 ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Karahanlı'nın evindeki Polat'ın toplantı iptali at, Karahanlı'ya bıçak attığı.
Aa şey de olabilir hakikaten lan.
Aa, Karahan'ın evindeki Polat'ın iptali at diyor.
Aa doğru doğru.
Ana
Oo doğru.
Çok güzel.
Ama onu kime atsan 50'ye mi?
Toplantı iptal. İkisini de edit. Bak. Boş bir tweet atacağım.
Bak.
Sade bir tweet. İkisini de etiketleyip atacağım.
Heh, bunu onda at. Bu ayrı.
Bu ayrı bir tweet.
Bu ayrı. <clears throat> Bu dursun bir.
Çok şahane. Şahane, aferin Yunus'cum.
3-2 aldık maç biter var ya.
He.
Onu da ondan sonra at. Bitsin yani maç, anladın mı?
He tamam. Ama buna da bunu atayım.
Onu at, onu at. Onu <laughs> at onu.
Buna ne yazılır? Buna bir açıklama lazım.
Onu yumuşat ya, dava yeme şimdi.
Al abi tazminat.
<laughs> Abi şey yaz. Abi
Abi bu benim. Abi Mansur yoksa.
sakıncası yok. Abi sen mahsur <laughs> nasıl yalayabiliriz?
Mansur'u yoksa tazminatı şöyle vereyim.
Bir mahsuru yoksa yaz önce. Başına bir mahsur yoksa yaz. Abi bir mahsuru yoksa.
Abi mahsuru yoksa tazminatı şöyle vereyim diyorum.
Bunu at evlat.
Mansur derken beyler, Mansur derken Mansur diyeyim.
Çok da şey yok. <laughs> Tamam güzel. Kelime şakasını da yaptın, iyi oldu.
Evet, güzel, iyi, bu güzel. Bak 2 şu Kurtlar Vadisi toplantı iptalin HD'sini bulamadım.
Tamam. Tweet'i direkt at.
I'm too off, the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies.
Ne 3-2 bitti. 3-2 ne diyordu orada tam olarak?
3-2'yi ayrı atacağız ya.
Aa.
Ayrıca videosunu atmayak mı? Bunun altına sen mention olarak atacaksın bu şeyin altına.
O ne diyordu ki ya?
Tweet'inin altına.
3-2 aldık.
Heh.
Maç biter.
3-2 aldık maç. Şurada Bandicam yazsa da bir şey olmaz chat, onunla uğraşmayalım şimdi ya.
Bandicam yazmasın kanka, şu sana attığımdan yap.
Ay, ikisini aynı anda buraya ama bir yazı yazıp ikisini etiketlemek lazım. Oğlum RP vardı Furkan daha ya. Daha RP yapacaktık ya. Chat o zaman RP iptal ya.
Ne yazacaksın ki buraya?
Buraya bir şey yazıp öyle etiketlemek lazım. Maç biter abi 3-2 ha.
Tamam başlayalım artık.
Anal 68.
3-2 maç biter.
Yorulduk ama bütün enerji bitti ha vallahi billahi.
68'i mi izliyorduk Tolu?
RP'yi de yapalım da onu da. Beyler onu klip alıp siz atın.
<clears throat>
Yoruldum editten. Biri onu atsın ya. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir yazabilirdik. Düzenleme var. Dur görmeden düzenleyeyim.
Geri al.
Dur görmeden düzenleyeyim. Görmeden.
Görmemiş, bakmamıştır zaten ya.
Görmemiştir, görmemiştir.
Düzenle hemen.
Nerede düzenle? Telefonda mı var düzenle? İyi prim verdin. Sil. Dur silip bir daha yükleyelim ya chat. <laughs> Şunu silelim. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir yazalım. Beğenin beğenin bir şeyler yapın beyler. Prim verin abi Jahrein'e biraz prim verin.
En son hangi bölümü izlemiştik kanka Kurtlar Vadisi'nde?
Bakalım abi en son yayına bakalım. Ben yani tam hatırlayamadım ya Furkan. Geçmişte Jahrein gözüktü, dur.
Bak be abi.
Bir daha yapalım Furkan başla.
En son hangi bölümü izlemiştik kanka Kurtlar Vadisi'nde?
Abi bakayım ya, ben de tam hatırlayamadım Furkan.
Ya bir
20. bölümden sonra.
En son 200'lüymüşüz. Aa bu Jahrein'inmiş ya. Pardon, Jahrein'in yayınmış ya.
Ha pardon.
Aa ben bizimki sandım ya.
You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me, this world's mine for the taking. Got an itch, man, I'm making. Oh, I'll keep my head down and grind and be patient. I'll take a stab at the